Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, evet gerçekten de bugün sonunda e, Roblox, yani köyden dün döndüm ve sonunda geldim. Bugün Roblox oynuyoruz. Hazır mıyız o zaman? Başlayalım. Bu arada arkadaşlar video geçmeden önce Discord sunucumu göstermek istiyorum. Yorumlarda linkini vereceğim. Arkadaşlar bu benim Discord e, şeyim. Buraya katılırsanız aşağıda yorumlarda linkini vereceğim. Buraya katılın. Buraya katılırsanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Yeni değil mi? Şimdi videoya geçelim. Bugün Nintendo Xbox gibi bir oyun oynuyoruz. Ee, şimdi koşmaya tıklayabileceğim mi diye deniyorum. Yok. Ha, zaten şey yapıyoruz böyle. İşte dediğim gibi Nintendo Xbox'tan benzer bir oyun oynuyoruz onun. Ee, ama Türk, böyle Türk Background oyunu falan. Bazı YouTuber'larda izlemişsinizdir. Ee, Bank Rose bilmem ne. Onlar da izlemişsinizdir. Onun Türk oyununu çekiyorum Nintendo Xbox gibi. Evet. Şöyle. Alo, alo. <laughs> Size baktım da. Bir de Roblox'tayız. Zaten biliyorsunuz. Şuradan. Ben o merdiveni nasıl bulacağım? Ve adam da gelmiyor. Ses var mı bilmiyorum yani. Allah belanı, geliyor. Nerede? Oh, bak ben onu geldi geldi geldi. Nerede? <laughs> Koş koş koş. Allah belanı. Gelme gelme. Aldım ben de. <laughs> Gelme. Öldüm. Abi plaka niye? Hayır. <gasps> Oğlum. Nane yedik ha. Bir de bu oyunda adamlarla kaçmak kolay diyeceğim de niye bulurlu orası? Geliyor. Padişah gelme. Yani niye orası burullu? Bulurlu. Salgamın suyu. Sikim ya. YouTuber ne? Onunu.
Nerede lan şeyi? Gel gel. Kanka geliyor değil mi? Gel gel, nane yiyeceğim şu anda beraber ben. Lan gelsene. Gel. Allah. Lan sen nereden geldin Politelamdar? İsmi ismen kızar gülüp. Gel gel gel. Ne yapıyorum? Hareket çekiyorum ha. Ha? <laughs> Lan en sonundan öldük ya. İsmi ismen kızlar grup meselesi gez İstanbul'dur. Gel gel gel. G G easy Politelamdar. O değil bu arada Polite. Allah. Allah. Birazdan videoyu kapatacağım. Saat tam on olmuş ya. Gel G G easy G G easy G G easy G G easy. Daha gelen var mı? Yok. O kadar. Lan oğlum. Ya hemen on dakika olmasını istiyorum. Yemek yiyeceğim. Şöyle geliyor mu diye bakayım. Yok. Zaten arkadaşlar bu oyunun bir sürü videoları var. İzlemişsinizdir. Kesin video sesim kötü gidiyor ha. Ya buradan gelen yok mu? Gerçekten. Ne var lan koşan sanki zombi geliyormuş gibi. İrmağa gidiyorum vay vay. Kanka zombi gelmiyor ha.
Hemen merdivene gidelim. Belki bugün bir de Nizon Xbox gelir. Bu arada arkadaşlar G T A beş serisi çöpe gitti galiba. Bir bugün menüyü sileceğiz hileyi. Ya çünkü G T A beşe giremiyorum. Bir de online'da oynamak istiyorum. Ee, X Y G T A beş var ya. <laughs> Onda da online falan oynarız diye. <laughs> Adam benim yüzümden öldü. Abi kusura bakma. Adam bana kesin şey geliyor değil mi o? Aynen. Gel gel. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Çok basit ya. Gel gel. Tipe bak. Allah'ını seveyim. Hmm. Bir de salgamın suyu eksikti değil mi? Gel gel. Atla. Ne yapacağız? Bu videoda Nizon Xbox'tan çok çığırdım. Ama kesin sesim kötü gidiyor. Videoya. Ya inşallah videoyu doğru düzgün eklerim. O B S'desin lan Bandicam. İnşallah Bandicam gibi olmaz. Birazcık coşalım değil mi? Coşmadıkça <laughs> daha çok. Gel gel. Ya onlar oradan zıplıyor ama. Salgama suyu. Öyle. Gel gel. Oğlum nerede? Bu başka salgam mı? Nane yedik. Ben nane yedim. Ben de nane yedim. Çok fazla. Oha, on, oynarsa orada ölüyor. Birazcık coşalım değil mi? Şuradan. Yani Nizon Xbox mu bu oyun mu? Bence Nizon Xbox diyelim. Yani. Neyse ne diyelim arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.